Bugün keşfedilmemiş dünyaların peşinden koşarak sizler ile Kretase döneminin Kuzey Afrika'sına hem suyun hem de karaların hükümdarı olan sıradışı bir yaratığın yaşamına gideceğiz. Gelin onun sırlarını birlikte çözelim. Karşınızda bilimsel bir gizem ve doğanın en büyük avcılarından biri Spinosaurus. Spinosaurus'u gözünüzde canlandırın. 15 metre uzunluğunda, sırtında gökyüzüne uzanmış bir yelken, bir okyanus canavarı gibi kocaman bir kuyruk. Kafası bir timsahınki gibi ama dişleri balıkları avlamak için mükemmel. Bu devasa yaratık bizlere dinozorların nasıl her ortama uyum sağlayabileceğini gösteriyor. Kafatası özellikle uzun ve dar, balık avlamak için ideal bir yapıya sahip. Dişler koni şeklinde ve çatal uçlu, balıkları tutmak ve tutuşunu sağlamlaştırmak için mükemmel. Omurgasında belki de soğutma veya gösteri amaçlı, belki de yağ depolamak için kullanılan büyük bir yelken var. Bu yelken, Spinosaurus'u diğer teropodlardan ayıran en belirgin özelliklerden biri. Kuyruğu ise zarif ama güçlü, su altında manevra yapabilmesi için yanal olarak yassılaşmış. Bu yapı onun suda ne kadar hızlı ve etkili bir yüzücü olduğunu gösteriyor. Karşılaştırma yaparsak, T-Rex'in kısa ve güçlü kollarının aksine Spinosaurus'un ön uzuvları daha uzun ve daha az kaslı, belki de suda daha iyi denge sağlamak için. Şimdi zamanın rüzgarlarıyla Kretase dönemine sürükleniyoruz. Kuzey Afrika bugünkü kuraklığından çok uzakta, nehirlerle ve mangrov ormanlarıyla dolu. Spinosaurus bu su kenarlarında hem kara hem de su dünyasının efendisi olarak yaşamış. Bu dönemde Kuzey Afrika bugünkü Sahra Çölü'nün aksine yağmur ormanları ve nehirlerle dolu bol su kaynakları olan bir yerdi. Spinosaurus'un fosilleri Mısır'dan Fas'a kadar geniş bir alanda bulunmuş, bu da onun nehir ve göl kenarlarında, hatta belki de deniz kıyılarında yaşamış olabileceğini öne sürüyor. İklim sıcak ve nemliydi, bitki örtüsü yoğundu. Bu da hem suda hem de karada yaşamı destekleyen bir ortam yaratıyordu. Spinosaurus'un menüsü bir ziyafet şöleni. Fosiller bize bu dinozorun sadece balıkla yetinmediğini, kara hayvanlarını da avladığını gösteriyor. Fosil analizleri Spinosaurus'un diyetinde büyük oranda balık olduğunu ortaya koymuş. Bazı fosillerde balık pulları ve kemikleri bulunmuş, bu da suda avlandığını kanıtlıyor.
Ancak izotop analizleri ve diş yapısı kara hayvanlarını da avladığını gösteriyor. Bu, Spinosaurus'un çok yönlü bir avcı olduğunu, hem suda hem de karada beslenebildiğini anlatıyor. Avlanma stratejisi gizlilik ve hız üzerine kurulu olmalıydı. Suyun altında sessizce bekleyerek balıkları yakalamak ya da su kenarında bekleyip suya yaklaşan kara hayvanlarına saldırmak gibi taktikler kullanmış olabilir. Bu dinozorun suda ve karada aynı anda avlanabilme kapasitesi onu döneminin en tehlikeli avcılarından biri yapıyor. Bu noktada bilim insanları arasında bir savaş var. Spinosaurus suda mı yoksa karada mı daha ustaydı? Bazıları bu yelkenli devin suda avlanma ustası olduğunu savunurken diğerleri karadaki gücüne vurgu yapıyor. İşte bilim bu tartışmayla canlanıyor. Bir grup bilim insanı Spinosaurus'un suda yaşam için evrimleştiğini, hatta belki de yarı suda yaşam sürdüğünü öne sürüyor. Bu teorinin dayanakları arasında kuyruk yapısı, kafatası ve dişlerin balık avlamaya uygunluğu var. Ayrıca fosillerde bulunan kemiğin yoğunluğu onun suda daha iyi yüzebilmesini sağlamış olabilir. Diğer taraftan bazı bilim insanları Spinosaurus'un karada da etkili bir avcı olduğunu savunuyor. Bu görüş, Spinosaurus'un büyük boyutlarını ve güçlü ön uzuvlarını kara avcılığında kullanmış olabileceği düşüncesine dayanıyor. Ayrıca bu dinozorun kara hayvanlarının fosilleriyle birlikte bulunması onun iki ortamda da avlanmış olabileceğini gösteriyor. Spinosaurus'un sosyal yaşamına dair ipuçları ararken hayal edin. Belki de yavrularını koruyan, belki de avlanmak için sürü halinde dolaşan. Bu dinozorun davranışları bugünkü sürüngenlerden çok farklı olmalıydı. Belki de daha karmaşık, daha organize. Sosyal yapıları hakkında kesin bilgiler olmasa da benzer dinozor türlerindeki davranışlardan çıkarım yapabiliriz. Belki de Spinosaurus yavrularını koruyan ve onlara avlanma sanatını öğreten bir ebeveyn olarak yaşadı. Sürü halinde avlanma özellikle büyük avlar için daha etkili olabilirdi. Bu da Spinosaurus'un avlanma stratejisinin bir parçası olabilir. Üreme davranışları, yuvanın korunması ve yavruların bakımı bu dinozorun yaşamının önemli bir kısmını oluşturmuş olabilir. Yavruların su kenarlarında büyümüş olması onların hem suda hem de karada avlanmayı öğrenmelerini sağlamış olabilir. 1912'de bir Alman paleontolog Ernst Stromer Spinosaurus'u tanımladı. Ama hikaye burada bitmiyor.
İkinci Dünya Savaşı'nda fosilleri kayboldu, yeniden keşfedildi ve her buluntu bu dinozorun hikayesine yeni bir sayfa ekledi. Stromer'in keşiflerinin ardından 20. yüzyıl boyunca Spinosaurus hakkında çok az şey biliniyordu. Ancak 21. yüzyılda Sahra Çölü'nde yapılan yeni kazılar bu dinozorun fosillerini yeniden gün yüzüne çıkardı. Paul Sereno ve ekibi 2008'de yeni fosil buluntularıyla Spinosaurus'u tekrar gündeme taşıdı. Bu buluntular Spinosaurus'un suda yaşam için daha fazla uyum sağladığını gösteren kanıtlar sundu. Zaman içinde Spinosaurus'un anatomisi ve yaşam tarzı hakkındaki bilgiler sürekli olarak güncellendi ve genişletildi. Her yeni keşif onun suda mı yoksa karada mı daha fazla zaman geçirdiği hakkında yeni tartışmalar başlattı. Bu süreç Spinosaurus'un sadece dinozor biliminde değil, paleontolojinin genelinde önemli bir yer edinmesini sağladı. Mısır'ın kumlarından Fas'ın dağlarına fosil kalıntıları bize Spinosaurus'un hem suyun altında hem de karada nasıl bir yaşam sürdüğünü anlatıyor. Her kemik, her diş bu dinozorun sırlarını açığa çıkarıyor. Spinosaurus fosilleri çoğunlukla Kuzey Afrika'da, özellikle Kemkem yataklarında bulunmuştur. Bu yataklar Kretase döneminde bir nehir ve mangrov ekosistemiydi. Fosil buluntuları arasında kafatası, dişler, omurlar, kuyruk kemikleri ve bazı ön uzuv kemikleri yer alıyor. Bu kemiklerin birçoğu suda yaşam için adaptasyonları gösteriyor. Fosil analizleri Spinosaurus'un diğer teropodlarla kıyaslandığında daha hafif kemik yapısına sahip olduğunu ortaya koydu. Bu, suda yüzmeyi kolaylaştırmış olabilir. Ayrıca balık pulları ve kemikleriyle aynı fosil katmanlarında bulunması beslenme alışkanlıkları hakkında ipuçları veriyor. Her fosil Spinosaurus'un yaşamını ve ölümünü anlamamıza yardımcı oluyor. Spinosaurus sadece bilim dünyasında değil, popüler kültürde de bir yıldız. Jurassic Park eşliğinde sinemaya taşınan bu dinozor çocukların hayallerini süsledi, yetişkinlerin korkularını canlandırdı. Onunla ilgili her hikaye bir macera. Spinosaurus, dinozor merakını tetikleyen önemli türlerden biri oldu. Sinema, kitaplar, oyunlar ve hatta oyuncaklar aracılığıyla bu dinozor geniş kitlelere ulaştı. Jurassic Park DCIT, T-Rex'i mağlup eden Spinosaurus, popüler kültürdeki yerini sağlamlaştırdı. Bu film, Spinosaurus'un suda yaşam için uyum sağladığını vurgulayarak bilimsel tartışmalara da katkıda bulundu. Eğitimde Spinosaurus, öğrencilerin dinozorların çeşitliliğini ve adaptasyonlarını anlamalarına yardımcı oluyor. Bilim ile popüler kültür arasındaki bu bağ, Spinosaurus'u hem bilimsel merakın hem de hayal gücünün sembolü haline getirdi.
Günümüzde teknoloji bize Spinosaurus'u daha önce hiç olmadığı kadar yakından tanıma fırsatı sunuyor. Üç boyutlu modellemeler, simülasyonlar, her yeni araştırma bu dinozorun gizemli yaşamı hakkında daha fazla bilgi sunuyor. Gelecekte neler keşfedeceğiz? Kim bilir? Modern paleontoloji, bilgisayar teknolojileri sayesinde Spinosaurus'un hareketlerini, yüzme yeteneklerini ve hatta sosyal davranışlarını simüle edebiliyor. Bu simülasyonlar bilim insanlarının Spinosaurus'un suda ve karada nasıl hareket ettiğini anlamasına yardımcı oluyor. Gelecekteki araştırmalar daha fazla fosil buluntusu ve daha gelişmiş analiz yöntemleriyle Spinosaurus'un yaşam tarzı, beslenme alışkanlıkları ve sosyal davranışları hakkında daha kesin bilgiler sunabilir. Yeni teknolojiler fosillerin daha az hasarlı ve daha doğru bir şekilde yeniden yapılandırılmasını sağlayacak. Böylece Spinosaurus'un hikayesi her yeni keşifle birlikte daha da zenginleşecek. Spinosaurus bize dinozorların ne kadar uyumlu ve çeşitli olabileceğini anlatıyor. Bu yolculuk sadece bir dinozorun hikayesi değil, aynı zamanda insan merakının, bilimin ve keşfin destansı bir öyküsü. Gizemli yaratığın sırlarını çözmeye devam ederken her yeni bulgu doğanın ne kadar muhteşem ve sürprizlerle dolu olduğunu gözler önüne seriyor. Bu macerayı sizlerle paylaşabildiğim için teşekkürler. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.